Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane gemi yok etme simülasyonu gibi bir tane oyun oynuyoruz. Burada her oyuncu takımlara ayrılıyor. <clears throat> Ve ona göre işte gemiler birbirlerini yok etmeye çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere de bu aşağıdaki gemileri biraz daha yok etmeye çalışacağız. Woohoo arkadaşlar, en sevdiğim renk yeşil ve yani o takımın bir parçasıyım. Şimdi bakalım. Önümdeki gemi yok. Heh, tamam. Şimdi bu nasıl çalışıyor bakalım. No, nasıl oluyor lan bu? Lan! Oha, ateş. Oha! Ne oluyor lan? Oha bak. Lan oha! O arkadaşlar, bu oyun çok iyi. Hatta aşağı açıklama kısmına da bu oyunun işte ismini yazacağım. Yani hatta o Roblox linkini de verebilirim hatta eğer yapabilirsem. Aha. Seni öldüreceğim. Die. Die. Tıklıyorum, niye olmuyor? Allah Allah. O zaman ben de bazuka kullanırım. Bazuka. Aa! Ölüyorum. Ölüyorum. Aa! <laughs> Ya hayır. Unfortunately we died. Her neyse. Şimdi ne yapacağız? Şu adamların base'ine sızak. Aynen aynen. Adamların base'ine sızacağız. Ama şimdi böyle aha aşağı bıraktım. Woohoo! Tamam, oturalım gemiye. Oha. Arkadaşlar, artı 300 gerçekçilik olan oyunu oynuyoruz. Şuradan bir yeri patlatıp içeri sızabiliriz. Bekleyin. Aa, bakın artı 4 milyon strateji kullanacağım şimdi. Elime bazukayı niye alamıyorum lan bazukayı? Bazukamı verin bana. Heh, bakın. Lan! Benimle oyun oynuyor oğlum bu oyun. Heh. Hı. Yeah, işte böyle. Hadi girelim o zaman. Dur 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 dur. Arkada garip Sovyet müziği çalır. Aa! Aa! Kayra ulan. Bir işi bile doğru düzgün beceremiyor lan. Şurada bir işin vardı onda. Her neyse, tamam. Boş ver. Gazımızı yitirmiyoruz. Tekrar fırlıyoruz hemen yerimizden. Mürettebat ne oluyor? Alo. Mürettebat. Geminin kıç tarafını umarım koparmamışlardır.
Neyse ki çok fazla denizle ilgili kitap okuduğum için nerenin kıç nerenin burun olduğunu biliyorum. Şurası kıç. Az önce bizim çıktığımız yer. Kıç kelimesi <laughs> çok komik. Her neyse tamam. Şimdi gidip hemen tekrardan <laughs> aynı planı uygulamaya çalışacağız. Bakın dikkat edin, çalışacağız. Burada bir yüzdelik vermiyorum, okey? Okey. Woohoo! İşte böyle. Bu arada bu sadece bir seferlik kullanabiliyoruz. Öldüğümüz zaman şey yapamıyoruz. Her neyse. Şimdi hemen gidip base'in içine sızak. Dının dının dının. Dinin dinin. Dının dinin. Abi benim eski gemi. Çekil önden. Bak biliyorum emektardın ama şu an işime engel oluyorsun. Çekil oradan. Ah! Sen de şeysin. Tamam. Geldik. Şimdi hemen burayı birazcık sarsalım değil mi? Bekleyin şu an elime almak istiyorum. Lan! Ne oluyor? Şu an garip şeyler oluyor arkadaşlar. Hemen kaçıyoruz. Aha, elimde bomba var. Elimde bomba var. Elimde bomba. Hayır, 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 hayır. Ne oluyor lan? Aa, ne oluyor lan şu an? Lan? Oğlum ben niye tekrar gemideyim? Tövbe tövbe. <laughs> İnternet error verir şu anda. Düşünsenize bir de gerçekten oyun beni atıyormuş. Gerçekten o kadar mutlu olurum ki. İnanamazsınız, böyle içimde güller açar böyle. Olmayan güller. <laughs> Aa, koyamıyorum yalnız bunu. Koyamıyorum. Koydum mu? Yok oldu az önce. Hey alo. Diğer parçalar şu an havada uçtuğuna göre her şey normal. Peki ya ben niye bu aptal şeyi yerleştiremiyorum? Aha vallahi yerleştirdim. Alo. Oo, hani. Aa. Tam bu biraz canımı acıttı. Her neyse. Şuraları da patlatalım hızlıca. Her yeri bombayla döşeyeceğiz. Çünkü bu benim işim. Bombacı mülayim geldi. Bombacı mülayim yolda. İçinizden geçmeye geliyor. Aha sonra beni fark ettiler. Ama çok geç kaldınız. Rrr, çok geç kaldınız. Wow! Oğlum bu gemide ben de ölmeyeyim. Gemide ben de bunlarla birlikte boğulacağıma hayatta kalmaya çalışırım daha iyi. Pekala, şimdi buradan sonra ne yapıyorsun Kayra? Şimdi bundan sonraki planım ne? Hepiniz merak ediyorsunuz değil mi? Şu an yerleştirecek gemi de yok. Aa, ne yapacağım lan? Oğlum ben bayağı bildiğin burada kaldım. Şuradaki parçalardan birinin üstüne çıkabilsem de. Ya abi ya. Acaba çok aptallık mı ettim şu anda?
Koşuya mı gitsem acaba? Aa, yardım et bana. Oğlum. Yeşil takım yok. Lan bizim takım o. Aa! Aman. Yalnız şimdi o zaman ben şimdi bir de yeşil abi olamaz ya. Hayır, şimdi yeşillerin tüm spawn pointları gitti. Yani respawnlanamıyoruz artık. Öl lan sen de. Seni Cuban her neyse. Alo, vuramıyorum. Alo. Vurulmuyor. Abi net şu an herhalde internette bir şeyler oldu. Şu an heh, tamam, tamam yeni düzeldi <laughs> düzeldi. What are you going to do? <laughs> Şimdi hiçbir şey yapamayacağımıza göre intihar var. İlk intihar edebiliriz. İki, burada öylece bekleyeceğiz. Ya da 3. 3 ne bilmiyorum. 3 gerçekten benim fikirlerim şu an tükeniyor. Gerçekten. Bir dahaki videoda bu oyunu tekrar oynayacağım ve <laughs> bakalım bu sefer. Ay yok, öldüm ben. Öldüm, öldüm, öldüm. Gittim. Mal gibi içine düştüm işte. Şimdi birazdan muhtemelen öleceğim. Yani su zehirlenmesi midir nedir artık? Anlamadım ben. Uuu. Yalnız böyle yüzerek başkalarının base'ine de sızabilirdik eğer sudan ötürü hasar görmek olmasaydı. Bekle. Bunu kullanamaz mıyım yani ben şimdi? Oğlum bir de ben şu silahı taşımıyorum. Niye üstümde bu silah var? Yardım edin ahali. Alo. Oha. Oha. Harbi mi lan? Kız kafayı yedi. Aynen. İnternet şu an officially done. Internet is officially done right now. Peki şimdi <laughs> ne yapacağım? Ya. Kafasına dayayacağım şunu var ya, gerçekten o olacak. Aha. Aha vallahi düzeldi. Allah'ıma şükürler olsun. Yeni maç mı başladı ben gelene kadar? Yo. Al işte ya, yine kafayı yedi, yine kafayı yedi, yine kafayı yedi. Oha. Lan. Oğlum kafayı yedi yani bir anda şimdi gelince kafayı yedi herhalde. Tövbe tövbe. Aa, lan. Sarılar maçı kazandı. Ne oluyor lan? <laughs> 17 kişiyle maçı başlatıyoruz. Eyvallah da oğlum ne zaman ben bu aptal...
Gerçekten bu oyun beni kanser abi. Aha. Galiba birazdan bizi içine atacaksın değil mi? Ey! Çiş takımındayım galiba. <laughs> Hayır istemiyorum. Bunları, bu renkteki şeylerin hepsini böbrek üretiyor. Ben değil. Oha. Adamın biri uçuyor mu yoksa arkasında sadece şey mi var? Neyse hemen şuradan aşağı gemiye atalım da. Şişme gemi galiba. Elimize sığıyor. Hatta cebimize sığıyor. Diğer kocaman bazukalarla birlikte elbette. Nasıl oluyorsa artık. Her neyse tamam. Bu oyun gerçekçi olmayabilir. İlk baştaki dediğimi geri alıyorum. Hiç umurumda değil. Ama şimdi biz bu geminin içine edeceğiz yani. O yüzden hazırlıklı olsunlar. Bir de internet güzel olsa şu an. Hadi attım. Aha, içeri giriş kısmı burada. İçeri giriş biletimizi... Merhaba. İçeri girebilir miyim? İzin var mı? Alo. Şuradan girelim bakalım. Şöyle dön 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 dön. Oha oha. Oğlum gemiyi baştan çökerttik abi. Oo! Şu an olaylar yeni yeni gerçekleşiyor. Yıl 1325 ve şu an ilk internetin bulunduğu zamanlar keşfediliyor. <laughs> Neyse şimdi şuraya gidelim. Tamam. Aha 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 aha. Bekle. Aa vallahi beni görmedi. <gasps> Kimse beni göremesin. Kimse beni göremez. Buraya bomba bırak. Hızlı. Hızlı yalnız. Alo. Hızlı. Bomba bırakmıyor. Kaç dını dını dını. Aha. Ne oldu şimdi? Bomba yattı mı? Alo. Ah, bu oyunu oynamadan önce bazı şeyleri kontrol etmem gerekirdi. Aha. Vallahi şu an internet yeniden düzeldi. Woohoo! Kimse beni bulamaz ki. Yani bulsanız da ben kaçıyorum. Aferin Kayra. İyi akıl ettin. Şu anda gerçekten kendi gemini yok ederek şu an iyi şeyler yaptın. Evet her neyse arkadaşlar, bence bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda bu oyuna daha fazla değineceğim. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.